Onlar mükemmel ikna etme ve konuşma yetisine sahip. Onlar çift kimlikle de yaşayabiliyorlar. Onlar çok kısa sürede kimlik değiştirebiliyorlar. Onlar her türlü ateşli silahı kullanabiliyorlar. Onlar kimler mi? Onlar belki yıllardan beri tanıdığınız komşunuz, belki bir bakkal, belki de bir üniversite öğretmeni, belki de bir aşçı. Onlar vatan için intikam yemini ettiler. Onlar isimsiz kahramanlar. Onlar sırf al bayrak dalgalansın diye kendi kimliklerinden bile vazgeçen vatanperverler. Onlar MİT fedaileri. Gelin onları yakından tanıyalım. Milli İstihbarat Timi de kendi bünyesinde görev esnasında bir sürü şehit vermiştir. Ancak onların kimlikleri daima gizli olması gerektiği için medyada, haber kanallarında isimlerini duyamazsınız. İşte bu yüzden onlara isimsiz kahramanlar diyoruz. Size bir soru. Bir devletin daha iyi yönetilebilmesi ve geleceğinin tesis edilebilmesi için en önemli faktör sizce nedir? Birçoğunuzun ordu veya ekonomi tabii ki dediğini duyar gibiyim. Ancak çoğu araştırmacı ve tarihçiye göre istihbarat ordudan, kolluk kuvvetlerinden ve ekonomiden önce gelmektedir. Bir yerde terör olayı veya patlama mı olacak? MİT, geleceği önceden sezip bunu engeller. Ülkemize yönelik casusluk faaliyetleri mi var? MİT bunu fark eder ve onları durdurur. Cumhurbaşkanı, Genelkurmay Başkanı, Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreteri ve ilgili bakanlıkların istihbaratla alakalı ihtiyaçları mı var? MİT bu istekleri karşılar. Elde edilen belgeleri sistemli bir şekilde inceleyerek gerekli mercilere bildirir. MİT, 33 merkez, ben Gaffar Okkan, Diyarbakır halkını ezeni yakarım diyen, Diyarbakırlıların Gaffar Baba olarak nitelendirdiği, Emniyet Müdürümüzü şehit eden kişilerin intikamını ertesi gün Erbil'de görev yapan CIA ajanını geberterek almıştır. MİT'in bu ve bunun gibi birçok operasyonu vardır. Bekleyin, onlara birazdan değineceğiz. İstihbaratın işleyişi, istihbarat çarkı denilen 4 evre ile gerçekleşmektedir.
Birinci evre, Cumhurbaşkanı, Genelkurmay Başkanı gibi üst düzey devlet yetkililerin istekleri doğrultusunda istihbarat ihtiyaçları tespit edilip gerekli haber toplama çalışmaları yönlendirilir. İkinci evre, açık ve kapalı kaynaklardan haberler toplanır. Gazete, dergi, televizyon, internet açık kaynaklar oluştururken belirli istihbarat ihtiyacının gerçekleşmesi için görevlendirilen özel kişiler kapalı kaynaklar oluşturur. Üçüncü evrede ise toplanan bilgi ve belgeler tasnif, kıymetlendirme ve yorum aşaması ile haberler işlenir. Son evre olan istihbaratın yayımı ve kullanılması aşamasında ise gelen haberler, istihbarat niteliği kazanan bilgiler toparlanıp ilgili kurum ve kuruluşa gönderilir. MİT bunları yaparken teknolojik araçlardan en iyi şekilde yararlanır. Bunları yaparken diğer istihbarat kuruluşları ile etkileşimde olur. Bunları yaparken medya ile bağını sıkı tutar. Bunları yaparken 2937 sayılı kanuna bağlı kalır. Peki MİT'e nasıl girilir? MİT personel ihtiyacını çoğu kez lisans mezunlarından seçmektedir. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na tabi olarak yapar bunları. Başvuru esasını gözettiği gibi alacağı elemanları kamuoyuna duyurarak da yapabilir. KPSS puanını ve dil sınavlarındaki başarılarına bakılarak adaylar mülakata alınır ve başarılı görülenler gerekli eğitimlerden geçerek MİT bünyesinde çalışmaya başlar. Türk milletinde istihbarat faaliyetleri çok eskilere dayanmaktadır. Tanzimat döneminde ilk kez sistemli hale gelmiştir. İkinci. Abdülhamit döneminde Yıldız İstihbarat Teşkilatı kurulur. 1. ve 2. Balkan Savaşlarından sonra 1913 yılında Enver Paşa tarafından Teşkilat-ı Mahsusa kurulur. Bu da Mondros'tan sonra dağıtılmıştır. Kurtuluş Savaşı yıllarındaysa Zabitan, Yavuz, Karakol gibi cemiyetler Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasında çok önemli bir etkiye sahiptir. Anadolu'ya silah ve cephane tesis edilmesi, düşman kuvvetlerinin içine girip onların çok önemli bilgilerine ulaşarak Türk milletinin makus talihinin değiştirilmesinde istihbaratın çok önemli bir etkisi vardır. 1927 yılında Milli Emniyet Hizmeti Riyaseti olarak kurulur.
Bu kurumun İkinci Dünya Savaşı yıllarında çok önemli rolü vardır. Ancak bugünkü anlamda MİT'in kuruluşu 1965 senesine denk gelir. İlk Başbakanlığa bağlıyken daha sonra 2017 yılında yapılan kanun değişikliğiyle Cumhurbaşkanlığına bağlı olarak günümüzde faaliyet göstermektedir. Şimdi gelelim MİT'in yaptığı o efsane operasyonlara. 1. Çay bardağı operasyonu. Saddam Hüseyin'i devirmeye çalışıp ancak başarılı olamayan Amerika Birleşik Devletleri başka bir strateji geliştirir. Bunun için Türk Devleti'nden yardım istemişlerdir. İstekleri ise 2500 Kürdün pasaportsuz bir şekilde Türkiye'ye sokulmasıydı. Türk Devleti de ABD'den hiç değilse girenlerin parmak izlerinin alınmasını istemiştir. Ve sınırdan geçen herkesin tek tek parmak izleri alınıp daha sonra kullanılmak üzere devlet arşivlerinde saklanır. Ve o 2500 kişi askeri ve siyasi konularda eğitim vermek için Guam adasına CIA tarafından götürülür. Aradan belli bir zaman geçtikten sonra MİT, Mesut Barzani'den Kuzey Irak'taki aşiret reislerine bir yemek ziyafeti vermelerini rica eder. Mesut Barzani de bu teklifi kabul eder ve Kuzey Irak'ta yemek ziyafeti başlar. Bu ziyafete Kuzey Irak'taki birçok aşiret reisi katılmıştır. Ve bu ziyafetin kusursuz olabilmesi için bu sunumu yapacak garsonların iyi olması gerekmektedir. O garsonlar kimler mi? O garsonlar MİT elemanları. Ancak bu durumdan ziyafete gelen kişilerin haberi yoktu. Garsonlar dikkatlice bardakları paketleyip bardakların üzerlerine kim içmişse ismini yazıp Ankara'ya özenli bir şekilde getirdiler. Önceden emniyet arşivlerinde saklanan 2500 kişinin parmak izleriyle bardaklardan çıkan parmak izleri karşılaştırılır. Sonuçlar oldukça şaşırtıcıdır. Bardaklardaki 17 tane aşiret reisinin parmak izleri daha önce Kuzey Irak'tan Amerika Birleşik Devletleri'nin ricasıyla geçirilen kişilere aittir. Düşünün, Kuzey Irak'ta Kürt olduğunu söyleyip Kürt aşiretlerinin başında bulunanlar aslında ABD'nin yetiştirdiği ajanlar. 2 numara. Şimdiki operasyonda devlet yarına bırakır ama yanına bırakmaz dedirten cinsten. Gaffar Okkan'ın intikamı.
Ali Gaffar Okkan. Diyarbakır halkına eziyet edeni yakarım.
Diyarbakırların Gaffar Baba olarak nitelendirdiği bir kişiydi. O, halkla polis arasındaki buzları eritmiş, halkın içine karışıp onlara telefon numarasını bile veren, başını sıkışınca arayın diyen birisiydi. O, kahvehane sohbetlerine katılan, halkla beraber futbol maçları izleyen birisiydi. O, Gaffar Okkan'dı. O bir emniyet müdüründen çok daha fazlasıydı. Halka terör örgütlerine katılmamalarını söylüyor ve Diyarbakır sokaklarında kol gezen CIA ve Mossad gibi ajanlara karşı dikkatli olmaları hususunda onlara öğüt veriyordu. Tabi bu durumdan CIA ve Mossad ajanları asla memnun değildi. Gaffar Okkan defalarca Hizbullah ve PKK'dan korkmadığını, halk için çalışacağını belirtmiştir. Ve tarihler 24 Ocak 2001, saatler 17.40'ı gösterirken Gaffar Okkan Diyarbakır'ın İşlek Caddesi'nde konvoyuyla ilerlerken konvoyun ilerisinde suikastçiler Gaffar Okkan ve 5 korumasını oracıkta şehit ettiler. Bu suikastin CIA ve Mossad ajanları tarafından planlandığı ortaya çıktı. Ve Gaffar Okkan şehit olunca tüm Diyarbakır halkı yasa bürünmüş, esnaf kepenk kapatmış, cenazesine binlerce kişi katılıp havaalanına kadar eşlik etmişlerdi. Peki bu olaylardan sonra ne oldu? MİT yetkilileri Kuzey Irak'a girdiler. Kuzey Irak o dönemler CIA ve Mossad ajanlarının cirit attığı bir yerdi. Ve Erbil şehrinde valilik yapan kişi CIA'nin bir numaralı adamıydı. ABD ilk olarak bu kişiyi vali olarak atamıştı. Daha sonra Mesut Barzani'nin yerini alacaktı bu kişi. Ama evdeki hesap çarşıya uymadı. Ve bu vali MİT ekiplerince öldürülerek şehit intikamı alınmış oldu. Terör örgütü DAEŞ 2014 yılında Başkonsolosluğuna baskın düzenledi. Ve bu baskın ile Başkonsolos Öztürk Yılmaz ile birlikte 49 çalışan gözaltına alındı. MİT bu olay üzerine harekete geçti ve tamamen yerli imkanlarla oluşturulan operasyonlarla DAEŞ tarafından gözaltına alınan Türk vatandaşları kurtarılıp Türkiye'ye getirildi. MİT bu ve bunun gibi birçok operasyona imza atmıştır. Kimi zaman devleti yıkmaya çalışan oluşumların içine gizli kimlikle adam sokup o oluşumu bitirmiş, kimi zaman da kötü mafyaya gizlice sızarak onların oyunlarını bozmuştur.